Herkese merhabalar, ben Melis. Uzun zamandır ara verdiğim YouTube kanalıma çok seveceğinizi düşündüğüm içerik fikirlerimle geri döndüm. Bilmeyenler için son yedi yıldır Polonya'da Krakow'da yaşıyorum ve aynı zamanda dünyayı geziyorum. Polonya kültürü, Polonya'da yaşam, gezdiğim yerler hakkında videolar çekiyorum. Eğer siz de bana katılmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman şimdi videoya geçelim. Ben başka ülkelerin market videolarını izlemeyi de çok seviyorum. beş yıl önce Polonyada yaşam pahalı mı videomu çekerken de çok eğlenmiştim. Ama tabii o videonun üzerinden ne sular, ne savaşlar, ne enflasyonlar aktı ve ne yazık ki hiçbir fiyat o videodaki gibi kalmadı. Ee, istiyorum ki hani Polonyada yaşam konulu diğer videolara geçmeden önce hem o videoyu bir güncelleyeyim hem fiyatlara birlikte bakalım. Alışverişe geçmeden önce şunu belirtmek isterim ki Polonya'da enflasyon Ukrayna Savaşı'ndan önce hiç yok denecek kadar azdı. Savaşla birlikte konut fiyatları da market fiyatları da önceden hiç olmadığı kadar arttı. Şu anda Polonya'da asgari ücret iki bin yedi yüz seksen beş zloty olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben bu zamana kadar hiç bu ücreti alan birisini duymadım. Mesela yani, e, junior pozisyonlar, giriş pozisyonları bile dört bin beş yüz zloty'den başlıyor. Ve bu ücret tabii ki deneyiminizle birlikte artıyor. Evet, biz şimdi evden çıktık annemle. Birlikte markete doğru gidiyoruz. Ben beş yıl önce olduğu gibi hala Biedronka'ya gidiyorum. Hem evime yakın, ya buradan geçelim.
Tamam.
Hem evime yakın hem de fiyat performans olarak bence gayet hala güzel. Bu arada ben videoyu çekmeye başladığımda annemler burada yoktu ama sonra annemler gelince istedim ki aslında annemle birlikte çekelim. Hem onun da bir Türk annesi olarak fikirlerini alalım.
Yılların tecrübesi lütfen.
Evet, yılların mutfak tecrübesi, yılların market tecrübesi. Hem de Türkiye'den güncel fiyatlarla karşılaştırması. <laughs>
Türkiye'deki güncel fiyatlara yetişebilirsek tabii ki.
Evet. Evet, şimdi geldik. Direkt meyve kısmı var ilk girişte.
Aa, bunlar mesela İzmir'de, e, yani Türkiye'de fiyat olarak şey yedi lira. yedi kere yedi desek kırk dokuz şu an. kırk dokuz elli lira paketi.
Mesela çilekler var.
Şu
iki yüz elli gramı işte dokuz zloty.
Melis, bu fiyat bunun mu, muzun muydu?
Mesela Carrefour'a gittiğimizde limon bulamamıştık. Burada işte ne kadar? Şöyle bir limon beş zloty. Burada ananası full satıyorlar. Ananas kesmek kolay mı evde?
Ee, bizim Türkiye'de makinesini de şey yapıyorlar. Burada herhalde alışmışlar.
Burada yok herhalde herkes.
Yarım da satmış, satıyor zaten.
Aynen ve benim bütün yaz aradığım tanesi şu an <laughs> bir zloty olan ve koli koli gelen incirler.
Ve Türkiye'den.
Ülkem.
Avokadolar var mesela altı zloty tanesi.
Üzümler ne kadar büyükmüş. Baksana bunlara.
Hmm.
Hmm.
Çekirdeklidir bunlar herhalde.
Bunlar çekirdeklidir evet. Lezzet olarak.
sekiz zloty bunlar.
Ama tabii bunlar büyük ihtimal tabii ki bizim alışkın olduğumuz. Bak Türk üzümü zaten.
Evet. Bunlar da mı?
Türk, evet.
Polonya'nın meşhur elmaları. Her şeye elma koyuyorlar.
Zaten elma bahçesi çok sık görülüyor ya. Bir yere gittiğimizde her yerde elma bahçesi var sağlı sollu.
Evet. Elması, patatesi en meşhuru ve soğanı.
Evet.
Gel arkadaki seb- sebzelere dönelim.
Hı hı.
Ben geçen Türkiye'ye gittiğimde kırmızı soğan bulamamıştık. Hani bir ara şey muhabbeti vardı ya, hani Türkiye'de işte aç kalmasınlar o zaman soğan yesinler.
Evet.
Soğan bulamamıştık. Ben şok olmuştum.
Evet, bir dönem kırmızı soğan pahalı diye marketler getirmiyordu.
Evet. Mesela burada biberdeki dolmadansa daha çok böyle biberler oluyor. Ne kadar bu? on zloty. on değil, dokuz zloty.
on zloty yetmiş dokuz zloty.
Pahalı ya, pahalı değil mi?
Evet. Ama Türkiye'de de o tarz biberler biraz daha hani fiyat olarak yüksek olan biberler. Ama hemen hemen, e, burada şunu söyleyeyim. Polonya'ya geldiğinizde benim en çok bulmakta sekizinci veya dokuzuncu gelişimiz ıspanak. Taze ıspanak bulmakla ilgili.
Aa, evet. Baby, baby ıspanak var.
Yani evet, o konuda bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun dışında Türk marketi falan da Krakow'da açıldığı için hemen hemen her şey var.
Şimdi oraya da gideriz bir ara.
Hı hı. Sabah da Melis'le onu konuşmuştuk. sekiz yıl önce geldiğimizde işin açıkçası bu kadar sebze bulamıyorduk.
Yoktu. Mesela burada sevdiğim bir şey bu yeşillikleri şey satıyorlar. Altındaki köküyle evine alıyorsun, büyütüyorsun.
Benim sevmediğim bir şey, <laughs> evet.
Sonsuza kadar sonsuza kadar bazilim var.
Ama benim sevmediğim şey de yanındaki hani o dereotu ve maydanoz.
Evet. Bu maydanoz mu? Dereotu, bu maydanoz.
Bakar mısınız?
Böyle azıcık satılıyor. Anneme yetmiyor yemeklerde.
Ben Türkiye'den <laughs> getirmiştim bu geldiğimizde.
Aynen. Hadi çıkalım buradan.
Taze soğanlar, pırasalar ve bu şekilde.
Lahana çok tüketiyorlar burada. Lahananın sarması. Yani karpuz satar gibi lahana satıyorlar böyle dilim dilim. Türkiye'de satılıyor mu böyle?
Ay yok, böyle dilimlenmiş bir vaziyette hiç denk gelmedim.
Hmm. Kilosu üç zloty. Evet, geldik şimdi hazır yemek kısmına. Şu en üstte mesela şey var. Polonya'nın o meşhur e, pierogileri. Ne oldu?
Lorlu biber.
Lorlu biber.
Evet, göçmenlerin bir.
Ben yemedim hiç. Tadı konusunda şey yapamam. Mesela burada e, daha dünya mutfağının hazır yemekleri gibi. Mesela burada Asya börekleri falan var. Ben bunları alıyorum arada. sekiz zloty güzel. Onun dışında çok yemek yeme, yemek yapmaya üşenirsem şu şinitzellerden alıyorum. on üç zloty. Cordon bleu var mesela şurada şöyle. on dört zloty.
Sağlık konusunda çok bir şey diyemem ama arada yiyorum.
Balıkların, bu donmuş balıkların fiyatı Türkiye'den daha hesaplı bu arada.
Donmuş değil ama bunlar yani.
Ya donmuş değil de konserve diyeyim. Hazır. Konserve balıkların fiyatları
Burada bu balıkları da çok yiyorlar.
e yani evet şey bizim meze tarzı şey yapabileceğimiz, diyebileceğimiz.
Ha, mesela şu en üstte somonlar var. Kahvaltıda güzel oluyor. Ne kadar bu somon?
Evet, somonlar hesaplı, doğru söylüyorsun.
Şu somon işte on iki zloty. Biraz daha e, yüz elli gramı on sekiz zloty.
on yedi.
Evde somon yapacağım zaman da ben bu somondan alıyorum. Şundan alıyorum. on üç zloty. Fırında hemen fırt fırt güzel oluyor. Anneciğim dikkat et istersen.
Bunlardan tatlı olarak hazır.
<coughs> Evet, burada hazır tatlı puding.
Mesela şu tiramisu.
Bakayım.
Evet, şu tiramisu mesela on iki zloty. Güzele de benziyor. Gusto Bello.
Bilemem.
İtalyan.
Mesela şurada e, yüksek proteinli yoğurt içeceği olan skirler var. beş zloty. Benim en sevdiğim bu kivili çilekli.
Bir klasik yemeğin yanına hangisini sen yiyorsun? Aşağıdakini mi?
Ben burada en çok yemeğin yanına şu şeyden yiyorum. Ne bu?
Evet, kıvamı biraz daha bizim
Primo'dan yiyorum. Laktozsuz olduğu için küçük.
kıvam olarak bizimkine yakın olarak yediğimiz.
Annemin en beğendiği şu.
Evet.
dört yüz gramı işte. Ne kadar? İki buçuk.
Yani bizim Türk tadına yakın. Kıvam olarak ama daha sulu bunlar.
Evet.
Hiçbir zaman bizim kıvamda değiller.
Burada işte kefirler var. Burada kefir de çok tüketiyorlar. Mesela şu kefirler işte üç zloty. <clears throat> Mesela en altta tam yağlı diyebileceğimiz sütler var. dört zloty. Benim buradan en çok aldığım tereyağı şu en üstteki.
Ha, evet.
Şu.
Bunu hem kahvaltıya kullanabiliyorsunuz hem de yemeklik olarak kullanabilirsiniz. Tereyağıyla yemek yapma alışkanlığınız varsa.
on sekiz zloty. Şimdi geldik peynirlere. Evet, ne diyorduk? Şimdi geldik peynir kısmına.
Hı hı.
İlgilisine mesela burada vegan peynirler var. Şu en üstte vegan cheddar sekiz zloty. Yanında aynı şekilde Gouda'sı var. Ama benim en çok aldığım peynirlerden biri mesela şu.
Yani çünkü neticede mesela şu kalıp yetmiş lira.
üç yüz gramı on iki zloty.
Şu an on, evet yetmiş T L.
T L.
Şuradaki büyük.
Onun dışında o kalıbın ben mozzarellasını alıyorum.
Evet. Hı hı.
Ya tabii peynir çeşitleri çok var.
Tabii.
Avrupa'da her yerde olduğu gibi. Ama e, benim o bizim hani klasik paketli e, peynire yakın gene ben e, Yunan peynirini tercih ediyorum. Bizim beyaz peynir, paketli beyaz peynir tadına yakın.
Hı, aynen.
Tabii ki bir İzmir tulumu olamaz, bir e, Türk beyaz peyniri olamaz ama Kortos'u tercih ediyorum.
Mesela şarabın yanına şunlar güzel oluyor. Presidentler. Ne kadar? dokuz zloty.
Benim şeyim A B standardım. Değil mi?
Benim en çok aldığım mesela şu hellim peyniri var.
Ha.
dokuz zloty.
Peki bir şey soracağım.
Ha.
Mesela etlerin üstünde işte domuz resmi, hindi resmi falan var ya, bu salamlarda falan var mı?
Salamlarda yok.
Mesela bunda sadece bir domuz resmi markanın herhalde koyduğu.
Yok ama kielbasa, şinki bu dümdüz domuz yani. Tipinden de belli zaten.
Ne demek? Ha. Yani mesela şey, e, kebaşa ve şinki mi?
Kielbasa.
Ha, kebasa, sinki.
Bu da dümdüz yağlı domuz.
Hı hı.
Onun dışında şu İtalyan salamları var. Bunlar da güzel oluyor. Burada benim en çok aldığım şu.
Hı, evet. Lezzeti güzel.
Aynen.
Hindi olanı diyorsun değil mi?
Mesela bu tavuk. Kurçak yazanlar tavuk oluyor.
Ne yazanlar?
Kurçak.
Şurası mı? Ha, kurçak.
Kurçaka. Kurçaklar tavuk oluyor. Bunlar mesela, ay tutamadım.
Ver ben tutayım.
İndikalar, indikler genelde, yani genelde değil, indik e, hindi demek. Aynen. Onun dışında yine domuz salamları var. Genelde ağırlıklı olarak domuz var.
Sosislerde. Sosislerde peki mesela hindi bulabiliyor musun?
Hindi de var.
Hepsi domuz değil. O zaman.
Yok yok değil. Ha, mesela şurada, ha, şimdi burada işte mesela tavuk.
Kurçak.
Aynen tavuk, tavuk sosis.
Muhteşem lehçemi nasıl konuşuyorum?
<coughs> Geldik şimdi et bölümüne. Genelde Biedronka'da ben hiç kasap kısmı görmedim. Hep böyle şey, paketli etler.
Ama mesela yöresel pazara denk gelirse, yöresel pazarda, işin açıkçası e, yöresel pazarda bazen kasap oluyor, kesip veriyor.
Aynen, açık kasaplarda oluyor. Mesela buradaki Türk marketinin de kasap kısmı var.
Aa, doğru. Krakow'da var ama tabii her şey bizde var Polonya'da bilmiyorum.
Aynen. Mesela şu Polonyalıların meşhur tatarı, üzerine yumurta sarısı, yanına birazcık soğan, turşuyla yedikleri. Bildiğin aslında çiğ kıyma. Babam yedi geçen.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Şurada
Aynen öyle. Asitte pişiriyorlar belki.
Şurada mesela kocaman bir somon var. Tutar mısın anneciğim kamerayı? Fiyatı arkasında yazsa gerek. Mesela bu altmış altı zloty.
Aile boyu.
Aile boyu.
altmış altı zloty de çok iyi fiyatı onun için tabii.
Değil mi?
İyi.
Onun dışında böyle var.
O kaç gram?
Bu otuz zloty. Ne kadar?
otuz lira.
üç yüz altmış gram.
İki, evet. İyi, güzel.
Onun dışında böyle önceden marineli tavuklar, etler var.
Hmm.
<clears throat> Kaçki ördek demek.
Ha, şöyle yazılıyor. Kaç ki ördek.
Aynen. Mesela burada hindi.
Kıymalarda peki Melis, e, biraz yağlı olduğunun dışında ben yağlı olduğunu, evet.
Marinelenmiş hindi. Evet ya, geçen aldığımızda bayağı yağlıydı.
Şöyle, e, hazır market kıymaları biraz evet gerçekten yağlı. Hatta ben Melis'e yemek pişireceğim zaman ekstradan yağ koymuyorum kıymanın içine.
Mesela etlerin üzerinde böyle hayvan şeyleri oluyor genelde.
Ha, sembolleri var. Evet, güzel.
Aynen. Domuzla bu mesela işte dana karışımı kıyma.
Hı hı. Evet, mesela tavuk kıymaları var şurada.
Ne kadar bu mesela?
Hı, yarım kilosu
sekiz zloty.
sekiz zloty. Çok iyi fiyatları. Et fiyatları her zaman çok iyi.
Geldik benim en sevdiğim tavuk.
Tavuk ve hindi.
<clears throat> Mesela kilosu yirmi beş zloty tavuğun.
Hı.
Tavuk göğsünü. Uygun mu?
Ya evet. Et olarak Türkiye'den her zaman daha hesaplı oldu yıllar içinde.
Evet, şimdi geldik pirinç makarna kısmına. Benim ilk geldiğimde de ilk, yani en çok şaşırdığım şeylerden biri mesela böyle pirinçleri dörder tane yüzer gramlık plastik poşetlerin içinde satılıyor. Ve bunların hepsini genelde haşlayarak pişiriyorlar. yüzer gram şeklinde. Fiyatları da üç buçuk ile beş zloty arasında değişiyor. İşte bu beyaz pirinç, yasmin. Bir yerde e, şey de olsa gerek. Ne? Basmati.
Basmati. Peki, e, baldo bizim klasik pirince en yakın bizim aldığımız hangisiydi?
Biz geçen gün şu e, Biavi'yi aldık.
Şuydu değil mi?
Aynen, beyaz pirinç olarak.
Ama yine de
Ama yine de istediğimiz gibi güzel bir anne pilavı olmadı sonuç <laughs> olarak.
evet. E, din, çok iyi dinlendirin pişirdikten sonra. Hani acil olarak tüketmeyin. Dinlenince bir tık daha iyi oluyor. Ve şehriyeli yaparsanız o yapış yapışlığı daha az.
Onun dışında işte bulgurları da öyle satıyorlar. Onun dışında işte burada şey bir kiloluk Barilla on bir zloty.
Makarna. Evet. Şunu söyleyeyim, makarnaları bizim makarnalardan piştiğinde daha etli, daha etli, daha unu çok, daha dolu dolu makarnalar.
Daha sert ya.
Tabii ki hepsi için geçerli olmayabilir. Belki bizim aldığımız markadan da olabilir.
Neyi? Mesela fiyat olarak işte şu beş zloty.
Hı hı.
Değişiyor ya. üç buçukla beş arası değişiyor. Atıyorum böyle maksimum İtalyan olursa altı zloty falan oluyor. Devam edelim. Mesela burada bu konserve balıkları çok tüketiyorlar. Hani içine yine marine edilmiş şekilde. Atıyorum bu domatesli. Bu ayçiçek yağlı.
Evet, balık konusunda da burada, e, tabii ki burada konserveler var ama büyük marketlerde bazen gene Akdeniz'den gelen balıklar oluyor kiloyla satılan ama her zaman değil. Genelde ağırlıklı tatlı su balığı var açıklarda da.
Şu marka güzel oluyor, Marinero. Çok da uzatmak istemiyorum ama gösterecek şeyler de çıkıyor gezdikçe. Mesela işte hazır çorbalar. Bu Polonya'nın yine meşhur o e, burak çorbası. Ne burak? Pa- pancar.
Evet, pancar.
bir yetmiş altı. Burada turşu da çok tüketiyorlar.
Evet.
Benim aldığım, severek yediğim turşu. Zeytin fiyatları markette şu şekilde. Ben buradan zeytin almıyorum. Genelde yine Türk marketinden alıyorum. Ama olursa da evde yiyorum. Kuma mesela alıyor bu zeytinlerden. Onun dışında bezelye olarak eve en çok yine şunu alıyorum. beş zloty diye taze bulamadığım için havucuyla birlikte kıymayı kavuruyorum.
Hı. Evet. Burada taze fasulye, bezelye ve ıspanak.
Aynen. Şimdi geldik hijyen tarafına.
Melis, buranın Polonya'nın cilt kremi markası neydi?
Ee, Evelina var. Evelina mıydı ya? Evelina değil. Eveline şu.
Hesaplı oluyordu çünkü o.
Eveline var. Bir de şey var. Bielina da diyesim geliyor. Anne çok hazırlıksız yakaladın beni.
<laughs> Hijyenik kadın pedlerini de çek istersen. En çok ihtiyaçlı olunan şey.
Aynen, pet fiyatları da yine bu şekilde.
Evet.
Şurada da var şöyle. Bebek mamaları, bebişi olanlara. Hmm, tuvalet kağıtları. Mesela şu şöyle on yedi zloty. Evet, şimdi geldik fırın kısmına. Birkaç hafta önce burada, şurada da yazdığı gibi Türk böreği vardı. Böyle Türk ince sigara böreği, ıspanaklı peynirli. Bunlar da yine şöyle üç zloty, şu üç buçuk zloty.
Ben bir ara şu ekmekten çok fazla alıyordum. Üstü unlu falan oluyor, güzel oluyor. Polonya'da çok fazla tatlı tüketiyorlar. Burada bu donutları oluyor. Bu da o Polonya'nın o meşhur donut'ı. Ponçik. Ponçiki. Başkalarına ponçik diye diye ben de ponçik diyorum. Evet ve yavaştan içecek kısmına geçiyoruz. Annem elinde persille bekliyor. Anne işte.
kırk beş zloty.
kırk beş zloty. Geldik içecek kısmına. Burada mesela bir yetmiş beşlik kola dokuz zloty. Uygun mu?
Türkiye'de bir yetmiş beşlik kola yok. Ben birlik alıyorum. Ortalama yirmi bir lira şu an.
Burada daha mı uygun?
Ee, şey, aynı.
Hatta bu saatte tabii marketin en boş kısmı.
Geliyoruz. Alkol zararlıdır.
Evet. Kamu spotu gibi annem oradan çıktı. Biralar işte mesela şu Heineken'ler bir tanesi içinden işte şöylesi dört buçuk. Dört buçuk zloty. Arkada abi Türkmüş. Evet, devam ediyoruz. Alkol dostunuz değil deyip elinde.
Alkol dostumuz değildir ama olur da alkol içen bir tanıdığınız varsa hediye götürülecek şey soplika.
<laughs>
Marketten alabilirsin.
Evet, biz genelde soplika götürüyoruz. Yani böyle düz vodkadansa.
Evet. Ve, e, içimi keyifli.
Senin en sevdiğin?
E, hepsini hemen hemen şey <laughs> hepsini denedim.
<laughs> Hepsi çocuklarım <laughs> gibi.
Vişnelisini çok seviyorum. Ondan sonra böğürtlenlisi
Şeylisi güzel, böğürtlenlisi güzel de burada yok. Soplika böyle şey tat neyli meyveli vodka.
tatlı. Evet, meyveli vodka. Ondan sonra hediye olarak götürebiliriz.
Yani fiyat performans olarak
Hı hı. Havaalanından da alınabilir. Ama markette daha hesaplı.
anne Soplika'dan reklam mı aldın ya? <laughs> Neyse, Soplika'nın fiyatları yirmi dört zloty. Mesela işte burada limonlusu var, eriklisi, limonlu naneli, onun yanında limonlu ayvalı, vişneli. Ha, mesela şu enteresan. Burada fındıklı var. Fındıklıyı yarı fındıklı vodka, yarı süt olarak içiyorlar.
Hmm. Ama alkol dostunuz değildir.
<laughs> Mesela burada cep vodkaları var. Bu işte küçük boyları soplikaların yine on beş zloty. Ay burada spiritus var. Bunun alkol oranı aşırı. Teşekkürler. <laughs> Bunun aşı-, alkol oranı aşırı yüksek. Netleyemedim bir türlü. Yukarıda cinler var. kırk beş zloty. Segramlar. Onun dışında şöyle geçiyorum yavaş yavaş.
Şarap fiyatları genelde yirmi zloty. Yani güzel böyle ucuz yollu bir şarap yirmi zloty'den başlıyor. Kırmızısı da beyazı da. Sonra gittikçe artıyor. Mesela benim en çok sevdiğim şaraplardan biri şu yirmi zloty. İşte Portekiz şarabı güzel. Ay. Birine yol veremedim galiba. Evet, son olarak da geldik yumurta kısmına. Mesela şu onlu, şunu göstereyim. Şu onlu large size büyük, büyük boydaki yumurtalar on bir zloty. Pardon, on buçuk zloty. Onların orta boyu var. Onlar da on zloty. Mesela şöyle eğer Na wolnym biegu yazıyorsa demek oluyor ki horozlar özgürce geze-, geziyorlardı. Sen neler aldın?
Hediye hediye.
Hediye hediye, çikolata. Evet anneciğim, market fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Market fiyatları hakkında ne düşünüyorum? İşin açıkçası et mesela çok yüksek olmadığı için, yüksek olan evet sebzeler bizim orada sebze meyve daha yüksek ama, eee, et fiyatı çok yüksek olmadığı için dengeliyor. İşin açıkçası burada lokantada da yemek yerken aynı şeyi düşünüyoruz biz. Eee, Türkiye'de de şimdi iyi bir yere gidip lokantada yemek yesen hemen hemen aynı. Eee, kısacası.
Hatta bazen burada daha bile uygun oluyor.
Evet, evet, enteresan bir şekilde uygun olabiliyor. Yani güzel, seviyorum ben Polonya'yı ya.
Ama sadece taze sebze az ya.
Evet.
Benim üzüldüğüm tek kısmı bu. Beni üzen tek kısmı.
Ama işte sen tencere yemeği, sebze meyve, eee, kısmına düşkün olduğun için.
En azından bir taze fasulye olsa yerdim şimdi.
Doğru, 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 doğru söylüyorsun. Ki valiz de getirmedik değil mi? <laughs> Domates, eee, olarak da mesela bütün domateslerde biraz yapaylık var ama o küçük salkım domatesler falan burada mevcut.
Ben onları beğenmedim çok fazla. Ama var yani.
Var, var, var. Eee, kısacası buraya gelirken market hani ne getireyim diye soracak olursanız yemeklik bir şey getirecekseniz
Marketten bir şey getirmeyin. Yani en fazla mantı.
eee, mantı da burada, ııı, pierogi yani.
Burada yok anneciğim. Mantı getirin siz.
<chuckles>
Seviyorsanız mantınızı alın gelin arkadaşlar.
Hı hı. Yani Türk marketi artık hemen hemen her yerde olduğu için o da güzel bir şey. Bilmiyorum. Çok artık biz bir şey getirme ihtiyacı duymuyoruz deyip beş valiz geldi.
Aynen öyle. <laughs> Market turumuz böyleydi. Ben dediğim gibi marketleri gezmeyi de videolarını çekmeyi de seviyorum. Eğer sizin merak ettiğiniz başka marketler varsa onların da turlarını çekebilirim. Böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman diyelim.